İç Oğuzlar ile dış Oğuzlar bir araya gelince Kazan Han onlara hediye olarak evini yağmalatırdı. Kazan Han evini yağmalatacağı zaman eşinin elinden tutar dışarı çıkardı. Onun ardından beyler Kazan Han'ın otağına girip yağmalarlardı. Ne beğenirlerse alırlardı. Kazan Han bundan mutlu olurdu. Yine bir gün Kazan Han evini yağmalattı. Ama bu sefer dış Oğuzlar yoktu. Sadece iç Oğuzlar vardı. Aruz ve Emren gibi dış Oğuz beyleri bunu duydular. Hem üzüldüler hem kızdılar. Bak bak, şimdiye kadar Kazan'ın evini beraber yağmalardık. Şimdi bizi istemiyorlar, dediler. Dış Oğuz beyleri söz birliği ederek bundan sonra Kazan'ın yanına gelmediler ve isyan ettiler. Kazan Han, Kılbaş denen güvendiği bir adamına sordu. Dış Oğuz beyleri neden yanıma gelmiyor, dedi. Kılbaş, evini yağmalattığın zaman dış Oğuz beylerini bulundurmadın. Onlar da gücendiler, diye cevap verdi. Düşmanlık beslediler öyle mi? İstersen ben yanlarına gideyim, dost mudurlar, düşman mıdırlar öğreneyim. Git öğren. Kılbaş adamlarıyla birlikte atına bindi, dış Oğuzlardan Aruz'un evine geldi. Aruz, Kazan'ın dayısıydı. Kılbaş Aruz'u denemek için bir yalan söyledi. Üstümüze düşman geldi. Kazan Han, dayım Aruz bana yardım etsin dedi. Aruz cevap verdi. Kazan evini yağmalatırken neden bize haber vermedi? Kazan'ın başına ne gelirse gelsin, bizi düşman bilsin dedi. O zaman Kılbaş doğruyu söyledi. Üstümüze düşman falan gelmedi. Ben senin dostluğunu denedim. Kazan'a düşman olduğunu anladım dedi. Aruz, dış Oğuz beylerine haber gönderdi. Beylerin hepsi geldiler. Kılbaş'ın anlattıklarını onlara söyledi. Beylerinden Emen, sen ne cevap verdin diye sordu.
Evini yağmalatırken neden bize haber vermedi dedim. Bizi düşman bellesin diye cevap verdim deyince beyler Aruz'un cevabını beğendiler. Madem ki sen Kazan'a düşman oldun, biz de düşmanız dediler. Kur'an'a el basıp yemin ettiler. Senin dostun bizim de dostumuzdur. Senin düşmanın bizim de düşmanımızdır dediler. Aruz'un aklına Bamsı Beyrek geldi. Beyrek bizden kız almıştır, güveyimizdir. Ama Kazan'ın güvendiği biridir dedi. Gelin Beyrek'i çağıralım, bizi barıştır diyelim, hangi tarafta olacağını öğrenelim. Beyrek'e haber gönderdiler. Gel bizi Kazan Han'la barıştır dediler. Aruz'un gönderdiği adam Beyrek'in huzuruna geldi. Hanım, Aruz size selam gönderdi. Gelsin konuşalım, bizi Kazan ile barıştırsın dedi. Beyrek, olur diyerek atına bindi, sürdü, dış Oğuz beylerinin yanına geldi. Selam verdi. Aruz, seni neden çağırdık biliyor musun dedi. Biz hepimiz Kazan'a asi olduk. Kur'an'a el basıp yemin ettik. Gel sen de yemin et, asi ol. Beyrek bu sözü beğenmedi. Kazan'ın nimetini çok yedim. Bilmezsem gözüme dursun. Cins atına çok bindim. Bilmezsem tabutum olsun. Kaftanlarını çok giydim. Bilmezsem kefenim olsun dedi. Aruz öfkelendi. Beyrek'i yakasından tuttu. Beyrek üzüldü. Böyle yapacağını bilseydim, giyinir kuşanır öyle gelirdim. Başıma miğferimi geçirir, kılıcı elime alırdım. Aldatarak insanı buraya getirmek karı işidir. Sen bunu karından mı öğrendin dedi. Bu söz üzerine Aruz daha da kızdı. Bire Beyrek, canına mı susadın? Gel şuraya yemin et dedi. Beyrek, vallahi ben Kazan Han'ın uğruna başımı koymuştum, dönmem dedi. Aruz iyice öfkelendi, kara çelik kılıcını çekip Beyrek'in sağ oyluğunu kesti. Beyrek'in başı bulandı. Herkes dağıldı. Beyrek'i atına bindirdiler, arkasına bir adam oturttular, otağına götürdüler. Beyrek yiğitlerine seslendi.
Yiğitlerim, yerinizden kalkın. Aladağ'dan yol aşın. Kazan'ın divanına varın. Sen sağ ol, Beyrek öldü deyin, dedi. Sonra devam etti. Kazan Han'a varıp söyleyin. Beyrek asi olmadı deyin. Dayın Aruz Beyrek'i kılıçladı deyin. Kazan Han benim öcümü almazsa kıyamet günü iki elimin yakasında olacağını söyleyin, dedi. Beyrek'in evine haber gitti. Ah ve feryat koptu. Kazan Han'a geldiler. Sen sağ ol, Beyrek öldü dediler. Olanları bir bir anlattılar. Kazan'ın kardeşi Karagöne ile Kılbaş Kazan'ın huzuruna geldiler. Beyrek'in vasiyeti var, öcünü alalım dediler. Hazırlıklar yaptılar, borular çalındı, davullar vuruldu, gece gündüz at koşturdular. Bundan dış Oğuz beylerinin de haberi oldu. Karşılaştılar, savaştılar. Aruz Koca ile Kazan Han karşı karşıya geldi. Kazan Han Aruz'a, "Bir hain, namertlikle er öldürmek nasılmış, sana göstereyim" dedi. Aruz Kazan'ın üzerine geldi, kılıç salladı, tutturamadı. Sıra Kazan'a geldi. Uzun mızrağını koltuğunun altına kıstırdı, Aruz'un göğsüne vurdu, onu atın üstünden düşürdü. Aruz öldü. Dış Oğuz beyleri bunu görünce atlarından indiler. Kazan'ın ayağına kapanarak af dilediler, elini öptüler. Kazan onları bağışladı. Böylece Beyrek'in öcünü dayısından aldı. Dedem Korkut geldi, neşeli havalar çaldı, dua etti. Aksakallı babanın yeri cennet olsun. Aksaçlı ananın yeri cennet olsun. Allah seni namerde muhtaç etmesin. Ak alınla beş kelime dua kıldık, kabul olsun. Amin diyenler hakkın yüzünü görsün. Derlesin, toparlasın. Günahlarımızı merhamet sahibi Allah bağışlasın. Hanım hey!